Fortnite'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Hemen maçımıza girelim. Evet, maçımıza ne oluyor oğlum? Maçımıza girmiş bulunmaktayız. La telif melif yiyeceğiz. <coughs> Gidin kardeşim ya, vallahi Allah. <coughs> Bu arada arkadaşlar, Fortnite oynayanların size refleksinin çok kötü olduğunu şimdi kanıtlayacağım. Elim klavyede değil. Abi benden önce bastı biri. <coughs> Şey basıyorum, şoföre teşekkür ediyoruz ya. Şimdi neye atlayalım? Ranger radarı. Atla kardeş. Bu sefer win almayı istiyorum. Abi diğer videoda çok çatışma odaklı gitmişim yani, nasıl desem. Çatışma neredeyse ben de oradaydım. <laughs> Bu sefer öyle yapmayacağım. İnşallah. Ne bileyim abi, görünce çatışma gidesim geliyor yani. Şimdi bak buradan 3-4 kişi iniyor. Oğlum bayağı iniyormuş ya. Çabuk abi çabuk. Çabuk al şunları, ne varsa ver ver ver. Ne varsa ver. Tamam. Hop merhaba merhaba. Adama baksana abi ya. Ben böyle bir şans görmedim ya. Arkadaşlar demin maç için özür diliyorum. Çok erkenden öldüm. Hemen birkaç maç daha atıp telafi edeceğim. Merak etmeyiniz. Aç kapıyı, aç aç aç. Ananı Çabuk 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 çabuk. Ama <laughs> gerisi. Oğlum atla sana şuradan. Tamam. Tamam. Hemen şurada kalkan gördüydüm. Hemen onu da alayım. Eyvallah hocam. İç. Tamam. <laughs> Aldık. Sorun yok. Şimdi beni oraya sokmayacak bunlar. Kırmadan girmem lazım. Orada çok insan olabilir. Arabayla girersem çok dikkat çekerim hocam. Arabayı işaretledim. Ver bakalım şunu. Sargı bezinin sınırı var mıydı? Varmış, tamam. 75. Atla bakalım. Ayak sesi mi duydum ben? Yok, tamam. Pardon. Şimdi abicim hemen hemen sandık lazım bana. Hemen bana sandık verin. Sağlık spreyi, tamam bak bu canı arttırıyor diye biliyordum. Tamam, çok güzel. Hop şuradan hemen.
Ver şunu ver, dördü ver. Adamda pompik var dayım ne oldu ya? Ben onun yanına girmeyeyim. Lan oğlum. Öl artık öl. Allah kahretsin, ödüm koptu. Mermi bitti. Hop. Hocam hop. Neredesin? Ben seni çok mu edeceğim gel. Gel gel. Ama hocam olmuyor ki ya böyle. Böyle olmuyor hocam ya. Böyle olmuyor ya. Abi mermilere bak. Acil firar etmem lazım benim buradan. Mermim bitti abi. Bu atraksiyon bu kadar. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, gelme. Orospu çocuğu. Evet, şunu yine alalım. <laughs> Yine aynı sahne oldu. Buradan daha hızlı da alabiliyormuşuz bu arada. Hoppa, tamam. Şimdi <laughs> şimdi bekle. Ya bunun için miydi kardeşim ya? Tamam gel. Veya bak bu sandık sesleri geliyor ya bak. Nereden geldiğini çözemiyorum ben. O yüzden hemen dışarı akıyorum böyle. Ölüyorum abi sonra. Niye mermi alamadım? Niye mermi alamadım? Buna koydu. Neyse tamam, çok konuştuk. Boş yaptık. Oğlum bu ne lan? Aa, abi ben bu tüfeği biliyorum ya. Bu tüfek aşırı yavaş sıkıyor ama tutturdum mu da iyi yani. O yüzden nice hocam. Tamam. Şimdi şurada araba olması lazım. Hemen arabamıza binip gidelim ya. İlk biraz mermi almaya devam edelim. Bu ne? Balkabağı ya görevmiş. Şurada da sandığımız var. Hemen açalım. Tamamdır. Hemen şu akıntıya kendimizi kaptırarak şuradan space tuşumuza bakarak şuradan tırmanıp şuradaki mermimize bakıp yoksa hemen arabamıza binip gidelim abi. Hemen uç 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 uç. Abi yemin ediyorum aynı sahne oldu ya. Şuradan çatışma sesi duymam inşallah ama. Baskınımızı yapalım hocam. Araba aman aman. Ses var.
Baksana iki attık oğlum. Ivan Dut. Bu ne? Sağlık spreyi. Ya hocam Medkit'ten 1000 kat daha üst sağlık spreyi ya. Bakalım hemen arabamızdan inelim. Evet, buradan bir yerden geliyor. Şimdi nereden geliyor ama? <coughs> Pompalı mermisini ver de. Tamam hocam. El değmemiş gibi gözüküyor. Evet, refleksim çok iyidir. O ibne de beni gördü orada. Çıkmayacak şimdi. Sakin ol ya, sakin ol. Ne bu stres ya? Ne bu stres ya? Bacağına girdi, götüne girdi. Nereye girdi ya? Bak bu silah da çok kötü ya. Bak bu silahı hiç kullanamıyorum ben. Ben de bir boku kullanamıyorum be kardeşim ya. Kalkanımın ağzına sıçtı ama. Bekle, ilk önce Scooby-Doo'yu ver. İlk 50'deyiz beyler yani, öyle düşünün. Abi şimdi dayanabiliriz. Yani aşağı inebiliriz. Ya ben bu oyunda şey anlamadım. Hiç sniper bulamadım ben. Ya buldum da aşırı az buldum yani. Bir şey Scooby-Doo tayfasından bulabildim sadece. O arkadaşlar şuralardan bak. Dur bak bakalım. Var mı diye. Şuradan hemen bir sızalım abicim içeri. Hemen şöyle sızdık abicim. Şöyle bir sandığımızı da açtık abicim. Tamam. Abi bu arada bu OXR tüfeği aşırı yavaş ya. Ben böyle bir yavaşlık görmedim be kardeşim. Evet. Ha. Alalım. <coughs> Ha, merhaba. Öküz. Radiridelim mi? Senin ben Türkçeni sikeyim ya. Bin bin arabaya bin. Rubidi rubidi ru. Abi Kürt müsün sen? Şöyle bulutlayalım hocam. Şöyle açtık. Çatışma çatışma çatışma. Oğlum oğlum oğlum. Scooby yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et. Kaçıyoruz be evladı, kaçıyor kaçıyor. Bin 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 gerizekalı. Ya of. Orospu çocuğu. Nereye gitti bu? Abi bakıyorum da. Burada mısın lan? Yok. Aa, nerede bu ya? Neyse tamam, bir daha inşallah ateş edersin bana dostum. Tamam. Scooby-Doo bak avradını söverim senin. Abi silah veremiyor muyuz ya? Hop. Kim sıkıyor lan? Bin aslanım bin, gidiyoruz. Of.
Gördüm, gördüm. İlerideler. Yemin ederim ilerideler. Şş, tamam, ses çıkarmayın. Burada duracağım. Hop, bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu 5. Amın. Oğlum bu kim ya? Kaç kaç Scooby-Doo kaç. Uğraşma uğraşma. Ya karını sikeyim seni Scooby-Doo ya. Bin bin. <laughs> Salak mısın oğlum sen? Bozulma araba. Tamam. Kaçıyoruz abicim. Ya arkadaş, onunla uğraşmak istemedim fazla. Canını gördüğünüz yani ben ölürüm ölürüm, Allah muhafaza. Allah kahretsin. Evet, 20 kişi kaldı. Çok safe oynamaya çalışacağım. Şş, gel gel gel. Bin. Abi hiç uğraşamam onlarla. Bilmiyorum ne bok olduğunu. Tam Jason da yani ne kadar vuruyor, ne yapıyor, canı ne kadar hiç bilmiyorum. Arkadaşlar sessiz olun. Scooby-Doo. Hadi aslanım. Hadi aslanım Scooby-Doo. Hoppa, KS'ye attık. Biri sıkıyor yine. Abi ağır çatışmaya denk geldik. Haktır Allah. Ölüm ya bugündür ya ümmeti Muhammed. Okey. Lan sıkma sıkma, neye sıkıyorsun? Gitme. Orospu çocuğu. Kaçacaksın değil mi? Gel buraya gel. Anasını se. Namussuz köpek. Bu kadarlık adamsın işte. Bu kadarlık adamsın. Ne kaçıyorsun ya? Uğraş abi. Gıcık olurmuş kaçanlar. Scooby seni bilmiyorum. Eyvallah. Bilmiyorum bu oyunda. Bin Scooby-Doo. Ne nonoş birisin ya. Evet, 10 oyuncu kaldı dostlarım. Abi var abi.
Batma ya. Oğlum arabası da gidebiliyor muydu bu oyunda ya? Ya bu ne garip bir oyun oğlum. Adını sülaleni ya. Abicim çatışma sesleri geliyor oradan. Ama gitmek de istemiyorum fazla arkadaşlar. Araba buradan uçuyor mu? Aa uçtu lan. Tamam. Şş, tamam şimdi. Şurada efsane bir şey gördüm lan, o ne? Saldırı altındayız, saldırı altındayız. Araba, ananı sikeyim araba, ananı sikeyim, yurdunu sikeyim araba diye senin. Al işte bak yine aynı şekilde çapraz ateşteyiz ya. Scooby-Doo ölme aslanım. Lan in lan sen de orospunun oğlu. Sık aslanım. Adam'sın sen, Adam'sın. Çabuk. Bu ne? Nokta dışı hava saldırısı. Arkadaşlar o şeydi galiba. Abi adı neydi o adamın ya? Vallahi unuttum ama. Tamam bekle. Arabaya bin, arabaya bin. Kazık tüfeği. Yok abi efsanevi var bende. Gel gel gel. Scooby-Doo gel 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 gel. Nonoş nonoş yürüme aslanım. Şunu da sil şuradan. Şimdi arkadaşlar bu yapacağım taktiği hiçbir yerde göremezsiniz. Bu askeriyede kullanılan bir taktik. Oğlum o ne? Ya o orospu çocuğuna bak. Geleceğim buraya. Scooby-Doo. Scooby-Doo. <laughs> Oğlum. Oğlum araba kaldı böyle. Bin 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 bin. Bekle oğlum sen bekle. Arkadaşlar şu an çok kendimi safe almaya çalışıyorum. Adamın mitralyöz var. O silah ya kötü de abi. Ne bileyim arabaya karşı çok etkili ya. Artileri gibi tank savar amına. Tamam. Scooby-Doo atıştırmalıkları. Merhaba. <laughs> Tövbe tövbe ya. Ne oluyor oğlum? Bekle bir dakika, çok kötü şeyler oluyor şu an arkadaşlar. Bombalanıyoruz şu an, hava savunma sistemleri aktif oldu. Ve ayak sesi var. Düşük yakıt mı? O arabamı patlatma lan. Ananın avradınız. Neydi lan? Ya en korku oyunu oynamıyorum ben pek. Kusura bakma. Dış ses. Scooby-Doo arabayı bıraktık lan. Gel. Arabayı bıraktık koçum. İnşallah ölmeyiz. Ananı lan taramalı.
Scooby-Doo sık sık sık. Panikleyecek o, panikleyecek, sık. Tamam. Arkadaşlar konuşmayı unuttum. Abi o X-ray öyle bir tepiyor ki. Abi kalkanı fulle fulle. Şurada. Hayır, ölemem. Yapma bana bunu. Bana bunu yapma.